Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanır Rahim'dir. İki tür insan tipi vardı ortada. Bunlardan bir tanesi Allah yolunda mücadele ediyor. Bir tanesi de mücadele etmiyor. Diliyle ağzıyla eleştiriyor. Birisi ayakta, birisi oturuyor. Birisi çalışıyor, birisi yatıyor. Yatanlar, tembellik edenler, diliyle eleştirenler, bizim yanımızda kalsaydı diyor o ayakta olanlar, katledilmezlerdi, zarara uğramazlardı kendilerince. Bunları söylüyorlar. Bu tip fikir beyan edenlere şöyle söyle diyor Efendimiz Muhammed Resul'e. Madem böyle konuşuyorsunuz, kendinizden ölümü savun bakalım. Eğer doğru sözlüyseniz. Burada karşımıza çıkan bir husus var. İnsanoğlu yaşarken elbette malını, canını tehlikeye atacak şeylerden kaçınmalıdır. Ölmek kim ister? Hiç kimse istemez. Temel olarak düşündüğümüzde. Ancak işin neticesine vardığımızda her şeyin bir sonu var. Yaşayan canlılar olarak biz insanların da ne yaparsak yapalım kurtulamayacağımız bir ölümü var. Böyle bir durumda diyor Allahu Teala, siz iki tür şey uğruna yaşayacaksınız, mücadele edeceksiniz. Bir tanesi fesada, insanın tabiatına, yaşadığı yeryüzünün tabiatına aykırı olan şeyler için mücadele edenler, bir de insanın ıslahatına, yaşadığı yerin ıslahatına. İşte bunlar fi sebilillah oluyor. Eğer ki bu düzende doğmak, yaşamak tabii bir netice ise, ölüm de tabii bir neticedir, kaçınılmazdır. Öyleyse eğer ki herhangi bir insanı ölüm bulacaksa, çalışan insanla yatan insanın bulduğu ölümden hangisi karlı durumdan çıkar?
Bunu görmeyen münafık tipler mücadele eden fi sebilillah ıslahatçıları, müminleri eleştiriyorlar. Ve Allahu Teala kendi yolunda, ıslahat yolunda, hayır yolunda mücadele ederken katledilen kimseleri ödüllendiriyor. Onlara sakın ölüdürler demeyin. Bedenen o anda öyle görüyorsunuz. Ancak aynı şekilde bilinçleri, şuurları açık olarak yaşamaya devam ediyorlar. Bakın, şehidin farkı burada ortaya çıkıyor. Normal bir beşerin vefat etmesi şöyledir. Vefat ediyor, ruh bedenden ayrılıyor, ruh 7 kat gökyüzünde tutuluyor, beden yeryüzünde tutuluyor. Kıyamet günü o 7 kat gökteki ruh serbest bırakılıyor, gömüldüğü yere yağıyor, damlıyor. Orada bedeniyle beraber ayağa kalkıyor kıyamet. Ancak şehitler bundan istisnadır. Fi sebilillah kutilu, bakın. Şehit kelimesini burada da kullanmayalım. Yani ayette geçen fi sebilillah kutilu. Biz ezberden öyle diyoruz tabii ki de o da doğrudur da ayetteki anlamıyla kutilu fi sebilillah. Allah'ın yolunda katledilen. Bunlar hayattadırlar, efendilerinin yanında rızıklandırılırlar. Şimdi bu bağlamı böyle biraz özetle tekrar değindik. 170 ve 171. ayetleri okuyaraktan Ali İmran Suresi derslerini işlemeye devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu fi sebilillah katledilenler, onlar hayattadırlar. Efendilerinin, Rablerinin indinde, yanında rızıklandırılırlar. Feriha bima atahumullah min fadlihi. Allah'ın fazlından, fazlalığından bol bol bereketli olarak bitmez tükenmez şekilde onlara verdikleri yüzünden ferahlık duyarlar, mutluluk duyarlar. Çölde susamış bir kimsenin ağzına damlayan su gibi. En acı durumda o acıyı dindiren merhamet gibi sevinirler. Öyle sevinirler ki Ve yestebşirûne billezîne lem yelhaqû bihim min halfihim. Ve peşlerinden kendilerine henüz ilhak edilmemiş olanlara, katılmamış olanlarına müjde verirler. Kendileri fi sebilillah katledildiler, şehit oldular. Allah'ın kendilerine verdiği fazilet hususunda o derecede ferahlamışlardır ki burada bile bencilce davranmıyorlar. Burada mükemmel bir ahlak karşımıza çıkıyor. Siz Allah yolunda katledildiniz, işte size ödül. 10.000 ahiret dinarı, 100.000, 1 milyon, 1 milyar neyse artık bunu örnek olarak söylüyorum. Bunu aldılar, seviniyorlar. Öyle seviniyorlar ki şöyle demiyorlar. Biz bu ödülü aldık, artık kimse bu ödüle erişemesin. Bunun yerine ne diyorlar? Peşimizden gelecek olanlar bizim aldığımız bu fazileti, ödülü bir görseler de onlar da bizim sevindiğimiz gibi bir sevinseler. Burada bencillik yok, görüyorsunuz değil mi? Müslümanın, müminin ahlakı. Ve şöyle derler. Ela hafun aleyhim, onlara havf, korku yoktur, olmayacak. Ve la hum yahzenun. Hiçbir şekilde hüzünlenmeyeceklerdir, üzülmeyeceklerdir. Demek ki bizler bu dünyada nefes alıp veriyorsak, eğer vefat edeceksek eninde sonunda bir mücadele uğruna vefat edelim ki bu makama erişebilelim. Bu makama erişebilenler Allah'ın bitmez tükenmez faziletini gördüklerinde bencillik etmiyorlar. Sadece bizim olsun demiyorlar. Peşimizden gelecek olanlar da bunu alsınlar. Bunu hak etsinler. Bak biz bunu hak ettik. Yestebşirûne bi ni'metin minallah. Allah'tan gelen nimetle müjdelenirler. Sevinçten havaya uçarlar. Ve fazlin. Ve Allah'ın verdiği faziletle tabii ki. Ve şunu da çok iyi bilirler. Ve ennallâhe la yudhi'u ecral müminin. Allah kendisine emin olarak inananların alacağı karşılığı, parayı, ücreti kaybetmez, silmez, eksiltmez. Tas tamam öder. Allah ile olan ilişkimiz bazıları tarafından yanlış noktalara konuluyor. Allah ile biz ticaret yapıyoruz. Bir çıkar ilişkimiz var.
Allahu Teala hiç duygusal davranmıyor. Ne yapıyor? Siz imtihan dünyasında dediğimi yaptınız, kendinizi, canınızı sattınız. İşte karşılığı bu. Her şey bir kurala dayalı. Duygusallık, atmasyon, uydurmalar hiçbir şey yok. Ne yaparsanız onu bulacaksınız diyor Allahu Teala. Bak siz bunu yaptınız. Benim yolumda katledildiniz. İşte size ecir. Hiçbir şekilde bunu eksiltmeyeceğim. Tas tamam size ödeyeceğim. Allahu Teala böyle buyuruyor. Ve dersimizi tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.